Ege Üniversitesi çalışanları olarak ağır çalışma koşulları, yetersiz istihdam, aile hayatımıza zarar veren ve sosyal hayatımızı devam ettirmekte zorlayan fazla mesailer, yıllar içerisinde sürekli kaybettiğimiz özlük haklarımız, emeğimize ve ekmeğimize göz dikerek yok edilen teşvik ödemeleri için yine meydandayız. Teşvik ödemelerimiz yetersiz ve adaletsiz. Bir kez daha sesimizi yükseltiyor ve Ege Üniversitesi çalışanları olarak biz buradayız diyoruz. Tüm üniversitelerde finansal sıkıntılar varken Ege'de bunun bütün yükünün çalışanlara yüklemesine itiraz ediyoruz. Hastanemizin finansal sorunlarının sebebi olmadığımız gibi çözüm noktası da değiliz. Diğer üniversitelerde herkes yüksek teşvikler alırken bizim hakkımızın yerde süründürülmesine itiraz ediyoruz. Kısacası bu ödemeler teşvik değil, zulümdür. Bunları bize layık görenler de bu zulüme ortak olmamalı. Biz dün olduğu gibi bugün de aynı performans, gelirimiz düşüyorsa sorumlusu biz değiliz. Yönetemeyenlerdir. Hastaneyi mali ve krizden kurtarmak bizlerden kesinti yapmakla olmaz.
Teşvik yoksa hizmet yok.
Yıldan defalarca meydana çıktık. Her iletişim yolunu denedik. Basın açıklamaları yaptık. İş bıraktık. Bizler bir bizler derdimizi anlattık ama sesimizi duyuramadık. Herkes iyi bilsin ki hakkımızı savunmaktan yine geri durmayacağız. Bizler mücadelemizin uzun soluklu olduğunu bilenleriz ve asla yılgınlık göstermeyiz. Sizler de emeğimizi yok saymayın. Hakkımızın verilmesini istiyoruz. Taleplerimizi görmezden gelmeyi bırakılsın ve hak edene hakkını teslim edilmesini istiyoruz. Burada bir kez daha sesimizi duyurmak istiyoruz. Üçüncü basamak bir hastanede zorunlu çalışma koşulları ile çalışıyor ve emeğimizin alın terini karşılığını istiyoruz. Bizler yoksulluk sınırı altında kalan ve her kalemin vergi kesilen parça parça aldığımız ödemelerimizde geçinemiyoruz. Sadaka değil, alın terimizi ve emeğimizin karşılığını olan teşvik ödemelerimizi istiyoruz. Diğer şehirlerde üniversite hastanelerinde görev yapan arkadaşlarımıza aynı yönetmenlik ile nasıl daha adaletli teşvik verilebiliyorsa aynı ücretleri almayı talep ediyoruz. Bu hastanede hizmeti biz üretiyoruz ve hak ettiğimiz teşvik ödemesini alana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.